Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç çekmediğimiz bir içerikle beraberiz. Ne yapıyoruz? Evet, kendime balkon yaratıyorum. Evet, bildiğim balkon. Boyalarım falan da burada. Ve siz bu süreçte beni göreceksiniz. Bu köşe yapacağız buraya ve balkonu yaratacağım. Sonra bunu sulandıracağız boyaları. İki boya var, fırçamız var. Hepsini sulandırıp geleceğiz. Gibiyim böyle. Kırık beyaz seçtim rengini.
Öyle değil. Şu an ondan sonra şöyle yapacaksın. Ondan sonra böyle, tamam.
Tamam baba. Tamam. Azar azar yaparım ben baba.
Yarma gül.
Ya baba ya. Anne yarma gül diyor bana.
Ya, yarma güle benziyorsun.
Ne ya anne, yarma güle benziyor. Evet, başlıyoruz. Birazını boyadık zaten. Hayatımda hiç boya yapmadım. İlk boyam bu. Babam biraz yardımcı olmuş olabilir. Ama böyle deşarj oluyorsun, böyle rahatlıyorsun. Sanki böyle rahatlatıcı video gibi.
Kim var burada?
Ya bana gülüp durmayın.
Yarma gül.
Yarma gül deyip duruyor babam.
Yarma güle de benziyorsun.
Evet.
Onun kadar salak mı olacaksın?
Allah razı olsun baba.
Ben geliyorum.
Bana çay katın.
Yarma gül. Niye çay veriyorsun?
Bana çay katıverin. İş yapıyorum baba.
Çayı beraber dökersin yani. Sen salaksın ya.
Ha.
Boyayabiliyor musun?
Hı hı.
Yarma gül.
Hı hı.
Bak ama hızlı hızlı yapıver ya şöyle.
Yapıyorum baba.
Şöyle. Hızlı şey çekeceksin. Ha öyle. Kenarlarına bak, şuralarına şöyle bak, şuralarına bak, şöyle yapacaksın. Şu bak, bak boya şöyle bak. Tamam mı? Şöyle bak, şöyle onlar boyayacak. Şöyle yapacaksın bak ya, hızlı hızlı.
Boyayı koyup tam olarak ayran kıvamına getiriyoruz. Sonra da boyuyoruz böyle. Böyle. Bazen iki kat geçmeniz gerekiyor. Böyle boyuyoruz. Evet arkadaşlar, boyanın ikinci günündeyim. Biraz imaj değişikliğiyle karşılıyorum sizi. <laughs> Dedim boyayla kendim şaka şaka. Kuaföre gittim sadece. Boyanın ikinci günündeyiz işte. İlk gün 3 tanesini boyayabildik.
Ondan sonra böyle şimdi 3 tanesini boyadık, üst üste koyduk. Şimdi dördüncüyü boyuyoruz. Ayşe Naz yardım ediyor. Öyle yani. Arkadaşlar herkes balkonun son halini merak ediyor. Burada bizim kırlentlerimiz falan var. Böyle döşeklerimiz falan var. Onları serdik ama biz diyoruz ki kendimiz bir güzel oldu. Bence gayet güzel oldu. Böyle yaptım. Boyası falan minderciye verdik. Onlar döşedi falan. Güzel oldu bence. Evet, uzun zamandan beri görüşememiştik YouTube ailesi olarak. Çünkü finallerim var. Finallerimle uğraşıyorum falan böyle. O yüzden vakit ayıramamıştım size. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.